Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Seferihisar'ın Sığacık Mahallesi'nin Teos Antik Kenti'ne geldik. Ee, şimdi Teos Tiyatro'ya doğru gidiyoruz. Bakalım neler varmış, gelin birlikte gezelim.
Ya bunlar çekin de.
Hmm.
Hı.
Agora, bu Teos Antik Kenti var ya.
Yaklaştık.
Sığacık'a yürüme mesafesinde arkadaşlar. Ama yine yürüyerek de bir yirmi yirmi beş dakikayı alıyor. Kendi arabanızla beş dakika kadar. Teos'a geldiğinizde mutlaka görmeniz gereken yerler. Kısaca ben size söyleyeyim. Dionysos Tapınağı var bir tane. Oraya girebilirsiniz. Agora var. Tiyatro bölümü var. Odeon var. Surları var. Bir de Teos Antik Limanı var. Buraların hepsini gezebilirsiniz.
Biz de şimdi gezeceğiz. Şu an biz antik tiyatroya gidiyoruz.
iki bin on altı yılında bir kazı çalışması yapmışlar burada. iki bin iki yüze yakın yazıt bulmuşlar, yazılı yazıt. Bayağı eskiye dayanıyor tarihçesi.
Evet.
Arkadaşlar şimdi geldik. Burada hemen şöyle göstereyim. Yan tarafta tiyatro var. Biraz ilerisinde Akropol. Hemen onun yanında da Arkagit Tapınak var. Şimdi buraları gezeceğiz. Ardından da Dionysos Tapınağı, Meclis Binası, Agora Tapınağı, buraları size göstereceğiz. Gelin beraber gidelim.
Hadi bakalım.
Burada ne varmış? Teos Yaşayan Park, İlkbahar Çiçekleri.
Hmm, buraya özgü demek ki bu çiçekler.
Hmm.
Evet. Kiriş otu, mor yıldız, perçem.
Ona yakın çiçek varmış, baksana.
Hmm. İyi bakalım.
Bunlar bak, şu taşları görüyor musun? Bunlar da çıkan kazı çalışmalarında çıkan yapıtlar herhalde.
Evet.
Hepsini yan yana dizmişler.
Hmm.
Ama bakımsız gibi geldi ya buralar bana. Böyle mi bırakılması lazım?
Doğal şeyine bırakmışlar demek ki.
Hmm. Şimdi Teos Antik Tiyatro. Evet arkadaşlar, şu anda Teos Antik Tiyatro'ya gelmiş bulunmaktayız. Kendimi ortada böyle bir tiyatro oyuncusu gibi hissettim ben şu anda. Bir gösteri yapalım. <laughs> Dizayn falan çok güzel değil mi?
Evet.
Bayağı da büyük bir tiyatroymuş ya burası, baksana.
Aynen öyle.
Görünüşte kamera açısında biraz küçük görünebilir ama şöyle baktığımda bayağı yüksekmiş gibi geldi bana.
Evet. Hadi Makropol tarafına gidelim.
Bak şu taraftaki merdivenler zamanla yok olmuş. Onları fazla şey yapamamışlar, koruyamamışlar.
Evet.
Güzel bir alan.
Hı.
Şimdiki yolculuğumuz Akropolis. Yani Akropol.
<laughs>
Değil mi? Değil mi?
Hı hı.
Akropol'e giderken yolumuz engebelli, zor şartlar altında <laughs> gidiyoruz. Şu an çok yoruldum. Adeta bir komando gibi hissediyorum kendimi. Baksana şu yol ya.
Tam öyle de giyinmişsin.
Bizim için iyi bir spor oldu bu.
Evet.
Bak burada çocuk da var bir tane. Çocuk kaybolursun buralarda. Annen baban nerede senin? Buralar.
Geldik.
Arkadaşlar Akropol'e geldik şu anda. Ee, buraya gelince bizi küçük bir alan karşıladı. Güçlü surlarla kaplanmış bir yapı. Antik Yunanlılar da böyle kentlerin kenarlarında, köşelerinde bulunan yerlermiş. Bunlar yüksek yüksek yerlerde.
Daha çok yüksek yerlerine kuruluyormuş.
Sığınak gibi bir şey ya Akropolis.
Evet. Aynen.
Güçlü surlarla çevrilmiş baksanıza.
Bayağı eski.
Herhangi bir restore işlemi yapılmamış. Kaç senelik kim bilir hiç. Sadece şu bir giriş kısmında biraz bir bozulma olmuş.
Aynen öyle.
Onun dışında güzel duruyor. Bir de buraya gelmişken hazır bir de şeyi görelim şurada.
Evet.
Antik tiyatroyu tepeden görelim. Bir. Tepeden daha güzel duruyor. Antik tiyatro işte biraz önce ben aşağıdaki alanda dedim ya burası bayağı büyükmüş falan diye. İşte buradan yukarıdan izleyince kale arkası gişe. Tribün. <laughs> Nasıl tribün güzel değil mi?
<laughs> Güzel. Hadi devam edelim.
Demek ki o zamanlar en güzel yer burasıymış. Tam karşıdan görüyor.
Evet. Hadi bakalım.
Konum ne olarak geçiyorsa. Evet arkadaşlar, Doğadan Bir Gün kanalıyla gezimize devam ediyoruz. Şimdiki güzergahımız Dionysos Tapınağı, Meclis Binası, Agora Tapınağı üçünde gezeceğiz. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, gezimize devam ederken Teos Antik Kent'teki meclis binasındayız şu anda. Meclis binasındaki bu güzellikle sizleri baş başa bırakıyorum. Meclis bina girişi.
Git parkta gel ya. Git.
Ama kapalı şu anda.
Meclis kapalı mı?
Kapalı. Meclis kapalı.
<laughs>
Meclis başkanının yeri tam olarak neresi anlayamadım ama muhtemelen aşağıda bir yer mi? Genelde meclis kürsüsü yukarıda olur diye düşünüyorum da ama burası biraz tiyatro şekline benzemiş. Tiyatro yeri gibi. Ee, meclis başkanları sanırım burada konuşma yapıyordu. Konuşmayı yönlendiriyordu. Evet, şimdi Agora Tapınağı'na geldik. Ee, fazla bilgi edinemedik Agora Tapınağı hakkında. Sınırlı sayıda bir bilgi varmış aslında. Geldiğimiz yerde de pek açıkçası bir şey de göremedik. Ben tahmin ettiğim gibi şeyler de çıkmadı. Yani şöyle bir ortam var. Arkadaşlar şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz gezimize. Şimdi sırada Dionysos Tapınağı, Helenistik Su Ören Yeri. Oraları gezeceğiz. Gelin beraber gezelim. Arkadaşlar şimdi Dionysos Kutsal Tapınağı'na geldik. Eski Yunanlarda tapınak, dini ibadetlerini yaptıkları alan Dionysos Tapınağı. E, şu anda çalışmalar devam ediyor yan tarafta. Ayakta duran fazla yapıt kalmamış açıkçası. Şurada bir yapıtı dik tutmuşlar da onu restore edilmiş muhtemelen. Görebildin mi onu?
Aynen.
Yani bayağı bir büyük şehirmiş burası, Teos Antik Kenti. Bence ilerleyen zamanlarda yeni yeni buluşlar yapılacak, keşifler yapılacak. Şu anda da çalışmalar devam ediliyor da fazla bir çalışma yok açıkçası. Şu tapınağı, tapınağı buradan da gösterebiliriz.
Hadi sonuna da geldik.
Gel istersen böyle. Evet, buradan daha net görünüyor. Restore edilmiş bir tapınak. Şöyle karşıdan görebiliriz orada. Son olarak bir yer kalmış mıydı?
Kalmadı galiba.
Antik kenti bayağı bir dolaştık bugün. Gezilmediklerini bırakmadık. Kent bayağı büyükmüş ya.
Teos Antik Kenti gezimizin sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ve bizi beğenmeyi tabii ki.